Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız.
Merhabalar.
Hemen başlayalım.
Hesabı göstereyim önce istersen. yirmi sekiz savaşçısı var. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Karakter çıkma olasılığı birazcık yüksek gibi. <laughs> Yani hepsi var arkadaşlar.
Yok, düşük.
Tara.
Max, Tara, Nani, Edgar falan. Olmayan karakterlere bakalım. Mortis, Jin, Byron, Sprout, mister P gibi karakterler. Destanslar full. Ee, şu anda şöyle göstereyim ne kadar biriktirdik. Hani şu kadar biriktirdik. Az yani. Ama yine de açacağız. Evet, öncelikle e, büyük kutuyu açayım.
Yani bir şey çıkacağını pek de ümitli değilim. <laughs>
Evet, çıkmaz.
Yani en fazla bilmiyorum cin çıkar. <laughs> Evet, hiçbir şey çıkmıyor. Zaten çıkacağını da sanmıyorum.
Evet. Altını aldım önce.
Yani büyük kutudan bir şey çıkarsa yani çıldırırım.
Oo, Surge çıktı.
Surge!
Oha.
Oo, videoda çıktı. Hadi bakalım. Surge. Pe
Oha, bir dakika, ekran görüntüsü alayım.
evet arkadaşlar, ekran görüntüsü almamız lazım.
<laughs> Tamam, aldım. Tamam. Evet, diğer kutuyu açalım. Bundan da bir şey çıkmayacak fakat Surge çıkarttık arkadaşlar. Göstereyim hemen.
Yani montajstars olursa. <laughs>
Evet, Surge çıkarttık.
Ya çok mutluyum. Hemen Surge yapalım ben ekrana.
Ben de. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Surge çıkarttık. Görüşürüz.